Toplumda yaygın bir şekilde görülen nasır rahatsızlığı, ayak ve eldeki bölgelerin sürekli bası ve baskıya maruz kalması sonucu oluşuyor. Yaşam kalitesini olumsuz olarak etkileyen nasır, yanlış ayakkabı seçimi başta olmak üzere uzun süre yürümek ve aşırı kiloya sahip olmak gibi çeşitli nedenlerle ortaya çıkıyor. Evde ya da kuaför salonlarında nasıra müdahale edilmesi olumsuz sonuçlara neden olabiliyor. Halk arasında bir hastalık olarak bilinse de esasen nasır, vücudun o an meydana gelen tehlikeye verdiği bir tepkidir. Cildin, içinde bulunduğu iki sert doku arasında kalınlaşması ile deri parçalanmak yerine tabakasını genişleterek tepki verir. Bunun sonucunda, cildin deforme olmasını engellemek için nasır meydana gelir. Nasırların en önemli özelliği keskin bir sinir hattına sahip olmaları ve sert bir nüve şeklinde oluşmalarıdır. Bunun yanı sıra her nasır türü aynı değildir. Genellikle çevresinde belirgin bir şekilde iltihaplı bir tabaka oluşur ve şekil olarak küçük ve yuvarlaktır fakat bazı durumlarda biçimsel değişiklikler gösterebilir. Genel olarak ayak tabanlarında, topukların altında, el ve avuç kısmında görülür. Cildin ağırlık taşımayan bölümlerinde meydana gelir. Özellikle ağrılı nasırlarda tıbbi müdahale gerekir. Bunun yanı sıra ayakkabı, çorap, terlik gibi ayağı çevreleyen aksesuarların kullanımı, nasırların oluşmasında ve gelişmesinde etkilidir. Nasır tedavisine başlanmadan önce derideki kalınlaşmanın tetkik edilmesiyle nasır türü anlaşılır ve ardından tedavi süreci başlar. Nasır, başlangıç döneminde çoğunlukla rahatsızlık vermez ve oluşum yeri parmak araları olduğunda çoğu zaman ilerleyene dek fark edilmez. Derecesi ilerledikçe belirtilerini göstermeye başlar. Nasır belirtileri çoğu kişide aynı olup, en sık karşılaşılan belirtiler şu şekilde sıralanabilir. Nasırın bulunduğu bölgede belirgin ağrı hissi. Nasırlı deri bölgesinde kalınlaşma ve sertlik. İlerlemiş nasırlarda ağrının olduğu bölümde renk değişimi ve büyüme. Nasırlaşmış bölgenin etrafında iltihaplanma. Kalınlaşmış deride nasırın uç bölgesinin oluşumu. Hafif dereceli nasırlarda baskının ortadan kaldırılması ile ortadan kalkan ağrı hissi gibi belirtiler sıklıkla karşılaşılan durumlar arasındadır. En yaygın olarak ayaklarda görülen nasırın temel nedeni ayak sağlığına uygun olmayan ayakkabıların giyilmesidir. Bununla birlikte sık olarak yüksek topuklu ve rahatsız ayakkabıların giyilmesi, giyilen ayakkabının ayağın boyutuna uygun olmaması ve bir yerinden ayağı vurması da nasır oluşumuna zemin hazırlayan faktörlerdendir. Gün içerisinde ayakları ayakkabı içerisinde uzun saatler boyunca kalan ve terleyen kişilerde de sıklıkla nasır oluşumu gözlenir. Ayakkabı faktörünün haricinde uzun süre boyunca çıplak ayakla yürüyen, bu sebeple ayakları sürtünmeye ve kuruluğa maruz kalan kişilerde de nasır oluşma ihtimali yüksektir. Nasır hastalığının oluşumunda rol oynayan diğer faktörler ise ayağın belli bir kısmının sürekli olarak baskıya maruz kalması, ayağa giyilen veya takılan aksesuarların ayağa sürtmesi, yürüme şeklindeki bozukluklardır.
Nasır tedavisi, deride oluşan bozulmaya göre değişebilir ancak nasır türü ne olursa olsun öncelikle yapılan işlem, kalınlaşan ve ağrıya neden olan derinin kaldırılmasıyla başlar. Ayak derisinin belirli bölgelerinde baskı ve sürtünmenin olması, nasır gelişimini hızlandırır. Bunun yanı sıra hatalı ayakkabı kullanımı, doğuştan gelen kemik yapı bozukluklar ve düz tabanlık gibi bazı ortopedik sorunlar nasır oluşumunu tetikler. Dış deri bölümünde oluşan sertleşme, gördüğü baskı nedeniyle dışa doğru değil içe doğru hareket eder. Bunun sonucunda deri kalınlaşması olur ve nasır iç bölüme hızla ilerler. Genellikle ayak parmaklarının üst kısımları, araları, ayak tabanı ve topuk kısmında nasırlar görülür. Nasır tedavisi için alternatif yöntemler bulunur ancak genellikle ilaç ve krem ile tedavi yöntemi uygulanır. Tedavi sonrasında ayak bakımına ekstra özen göstermek gerektirir. Bunun yanında ilaç veya tıbbi müdahale ile tedavi olmak istemeyen ve bazı diyabet ve kanser hastaları için ilaçsız nasır tedavisi de mümkündür. Nasır tedavisi, nasırın boyutu, derecesi gibi faktörlere göre değişkenlik gösterse de genellikle oldukça basittir. Kişiler evde nasır bakımı için çalışmalara başlamadan önce ayaklarında gördükleri oluşumun nasır olduğundan emin olmalıdır. Bazı durumlarda iltihaplı farklı deri hastalıkları nasır ile karıştırılabildiğinden cildiye uzmanından görüş almak bu noktada oldukça faydalı olacaktır. İltihaplı nasırlarda enfeksiyon, kanama ve akıntı ihtimali oldukça yüksektir ve tedavisi mutlaka hastane ortamında yapılmalıdır. Bu nasırlarda yara bakımı, iltihabın temizlenmesi ve antibiyotik tedavisi gibi seçenekler uygulanabilir. İltihapsız normal nasır türlerinde ponza taşı ile nasır yüzeyindeki ölü derinin temizlenmesi, nasır sökücü krem ve kalemler ile nasır bantlarından yararlanılarak evde tedavi uygulanabilir. Bu yöntemlerin birçoğu, nasır üzerinde birikmiş olan ölü derinin zamanla yok edilerek nasırın tedavi edilmesini hedefler. Fakat bu işlem yavaş yavaş yapılmalı ve canlı derinin zarar görmesi engellenmelidir. Nasır bantı, nasır kalemi ve nasır ilacı olarak tabir edilen ürünler hastalıklı bölgenin kazınmasına yol açan kimyasallar içerdiğinden bu bölgedeki ölü deriyi ortadan kaldırır. Nasır bantı seçilirken nasırın boyutuna uygun olanlar tercih edilmeli ve canlı derinin ilaçla temas etmemesi sağlanmalıdır. Bunlara ek olarak karbonat, aspirin, sirke ve limon ile de ayak nasırı için evde bakım tedavileri uygulanabilir. Fakat yapılacak yanlış bir uygulama nasırın zarar görmesine ve duyulan acı hissinin artmasına, nasırın boyutunun daha da ilerlemesine neden olabilir. Bu nedenle tüm bu yöntemlerinin hangisinin veya hangilerinin uygulanacağına cildiye uzmanı tarafından karar verilmelidir. Nasırın çok ilerlemiş ve derinleşmiş olduğu durumlarda cerrahi müdahaleler gerekebilir. Tedavi sonrası süreçte nasırın yeniden oluşmaması için gerekli bakımlar düzenli olarak yapılmalı, ayak sağlığına ve ölçüsüne uygun ayakkabı kullanımına özen gösterilmelidir.
Eğer siz de ayak nasırına ne iyi gelir, nasır nasıl geçer gibi soruların cevaplarını arıyorsanız öncelikle bir cildiye uzmanına muayene olmalı, sonrasında doktorunuzun vereceği öneriler doğrultusunda tedavi sürecinize başlamalısınız. Halk arasında sıklıkla kullanılan nasır taşı, topuk taşı, ponza taşı, köpük taşı, sünger taşı, küvek olarak da adlandırılıyor. Nasır taşı, genelde topuk bölgesinde kullanılır. Amacı, bu bölgelerde oluşan çatlakları gidermektir. Ayrıca el, kol ve dirseklerde oluşan nasırları da tedavi edici özelliği bulunur. Nasır taşını topuklarınıza uygulayacaksanız sert davranmayın. Dairesel hareketlerle taşlama yapın. bir ila iki dakika ovma işlemi yeterli. Uygulama bittiğinde ayaklarınızı yıkayıp kurulayın ve mutlaka nemlendirici sürün. Nasır taşı cilt yüzeyinde doğal bir temizleme ve pürüzsüzlük sağlar. Ciltteki ölü deriden nazikçe kurtulmanıza yardımcı olur. Dirseklerinizdeki pütürlü deriden rahatsızsanız nasır taşını bu bölgede kullanabilirsiniz. Yine topuklara uyguladığınız gibi dairesel hareketler yapın. Aynı o bölgedeki gibi etkili sonuçlar verir. Nasır taşı bacaktaki batık tüyleri gidermede oldukça etkili ve batık için en doğal çözümlerden biridir. Hafif hareketlerle uygulandığında bacaklarda peeling etkisi yaratır. Bastırmadan ve dairesel hareketlerle uygulandığında bacaklardaki batık ve kıl dönmelerini giderir. Nasır taşını kullanmadan önce ılık su dolu bir kapta on beş dakika kadar bekletin. Bu suyun içerisine biraz sıvı sabun ya da duş jeli ekleyebilirsiniz. Ayak derinizi bir kova içinde yumuşatın. Bekleme süresinin sonunda nasır taşını dairesel hareketlerle uygulayabilirsiniz. Çok sert yapmamak gerekir çünkü sert dokunuşlar deriye zarar verir. Ayrıca topuklar çok yumuşatılıp taşlanmamalıdır. Çok yumuşatılıp atılan fazla deri kendini tamir etmek için daha da kalınlaşır. Böylelikle istenilen sonucun tam tersine bir sonuç elde edilir. Daha fazla sağlık ile ilgili videolar için kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın.